Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapım ekleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi yapım ekleri konusuna geçmeden önce kök ve ek nedir buna bir bakalım. Şimdi kök dediğimiz şey sözcüğün anlamlı en küçük birimidir. Bunu yazalım. Siz de defterinize yazın. Yani kök daha küçük parçalara ayrılamıyor. Çünkü ayrıldığında anlamsız olmuş oluyor. Mesela bir kök söyleyelim. Mesela ne diyelim? Mesela tahta değil mi? Tahta yazalım. Mesela tahta kelimesini parçalayabiliyor muyuz? Tah bir anlamı var mı tah kelimesinin? Mesela taht oluyor. Ama taht ile buradaki tahtanın bir anlam bağı yok. Arada da bir anlam bağı olması gerekiyor. Bu yüzden yani bu başlı başına bir kök. Bunu daha fazla parçaya ayıramıyoruz. Özelliğimizi de yazalım. Daha küçük parçalara ayrılamaz. Kökü bulunurken biz burada nasıl bulduk? Baktık en küçük parçaya ayırmaya çalıştık. Daha küçük parçaya ayrıldı mı tahta kelimesi? Hayır, ayrılmadı. Biz şimdi sözcüğün kökünü bulurken nasıl yapıyoruz? Aradaki anlam ilişkisine bakıyoruz. Mesela burada aradaki anlam ilişkisine baktık. Ne dedik? Tahta kelimesinin köküne taht demedik. Çünkü neden? Tahta ile bildiğimiz mesela kral tahtını bir anlam ilişkisi yok. Şimdi mesela örnek verelim. Şimdi ağaçlar dediğimizde ağaçlar kelimesinin kökü nedir? Mesela ağ var. Ağ kelimesi oluyor mu ama? Mesela ağaç nedir? Ağaçlar dışarıda gördüğümüz yeşil yapraklı gövdeli bitki değil mi? Ama ağ ne? Mesela balıkçılar balık tutmak için ağ kullanıyor ama bunun bir anlam bağı var mı? Anlam ilişkisi var mı? Hayır, yok. O zaman bu yanlış oluyor. Yani kelimemizin kökü A değil. A da değil. A nedir? Hani köylerde olur ya ağlar. O da değil. Yani bu anlamsız oluyor. Yani kökümüz A da değil. Ama ağaç ne oluyor? Ağaçlar ile ağaç kelimesinin bir anlam şeyi var. Anlam ilişkisi var. Daha sonra kökümüz ikiye ayrılıyor. Ne sizce bunlar?
İsim ve fiil kökü mü?
Evet, isim kök ve fiil kök olarak ikiye ayrılıyor. Yazalım. Kökler.
Kökleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar dediğiniz gibi. Bir tanesi isim kök. Diğeri de fiil kök. Şimdi isim kök dediğimiz şey ne olacak? Yani bir iş, bir oluş ve bir hareket bildirmeyecek. Sadece varlığı niteleyecek. Yani varlığın durumunu söyleyecek. Yani mesela örnek verelim. Göz kelimesi. Bu bir kök değil mi? Ek almamış herhangi bir ek. Ne bu mesela? Bizim organımız değil mi? Göz organımız. Bu bir iş, bir oluş, bir hareket bildiriyor mu? Hayır, bildirmiyor. Veya şimdi mekmak eki alıyor mu? Mastar eki alıyor mu? Hayır, almıyor. O zaman nedir? Zaten mastar eki almıyorsa bu isim köktür. Şimdi fiil köke baktığımızda bir iş, bir oluş ve bir hareket bildirmesi gerekiyor. Ve zaten bildiğiniz gibi mekmak eki yani mastar eki alması gerekiyor. Mesela silmek dediğimizde adı üstünde yani silmek diyoruz. Mastar eki almış, mekmak eki almış. Ve bir iş, bir oluş, bir olay bildiriyor. Yani ne yap? Mesela tahtayı sildim derken ne yapıyorsun? Bir olay bildiriyorsun değil mi? Yani silmekte ne oluyor? Fiil kök oluyor. Şimdi ekin ne olduğuna bakalım. Ek dediğimiz şey kelimelerin cümle içerisindeki yerini ve görevini belirlemek ya da yeni kelime türetmek için kullanılan seslere deniyor arkadaşlar. Bunu yazalım. Şimdi ek dediğimiz şey gördüğümüz gibi yani ne dedik? Kelimelerin cümle içerisindeki yerini ve görevini belirlemek ya da kelimelere yeni anlam kazandırmak için kullanılan seslere yani hecelere veya hecelere denir. Ama ekler yani tek başlarına anlamları yoktur. Bunu da yazalım.
Mesela burada ne dedik? Ağaçlar dedik. Burada ekimiz ne? Lar eki değil mi? Ama ben bunları tek başına kullansaydım bir anlamı olur muydu? Hayır. Herhangi bir anlamı yok. Yani bağlandığı kelime ona anlam kazandırmış. Ne olmuş? Ağaç tek bir yeşil yapraklı bitkiyken ağaçlar yani birden çok yeşil yapraklı bitkiler anlamına gelmiş değil mi? Yine ekler de kaça ayrılıyor?
Yapım 2.
İkiye ayrılıyor değil mi? Yapım eki ve çekim eki olarak ikiye ayrılıyor. Onları yazalım. Ekler. Birincisi çekim eki. İkincisi de bizim işleyeceğimiz olan yapım eki. Evet, şimdi yapım eklerine geçelim. Şimdi arkadaşlar yapım eki dediğimiz şey eklendiği kelimenin anlamını değiştiren, yani yeni kelimeler türeten. Türünü de değiştirebilir. Mesela kök olan kelimemiz isimken onu fiil yapabilir veya fiilken isim yapabilir. Ama bu her zaman olmaz. Yani yine fiili fiil yapabilir, yine ismi isim yapabilir. Ama anlamını kesinlikle değiştiriyor. Ve yani anlamını değiştirdiği için de yani yeni bir kelime oluşuyor demeye çalışıyoruz. Bunu yazalım şimdi ne olduğunu. Siz de defterinize yazın. Şimdi yapım eki almış bir kelimeye ne diyoruz biz?
Türemiş.
Türemiş veya ne diyoruz? Türemiş sözcük veya ne diyorduk? Gövde değil mi? Gövde. Şimdi onu da yazalım. Yapım eki alan kelimeler türemiş kelime veya diğer adıyla gövde olarak adlandırılır. Biz yapım eklerini kendi içinde dörde ayırıyoruz. Bunları sayalım. Kim saymak ister? Sen söyle bakalım.
İsimden isim yapan yapım eki.
İsimden isim yapan yapım eki.
İsimden fiil yapan yapım eki.
İsimden fiil yapan yapım eki, evet.
Fiilden isim yapan yapım eki.
Evet, fiilden isim yapan yapım eki.
Fiilden fiil yapan yapım eki.
Evet, ve fiilden fiil yapan yapım eki değil mi? 4 tane türümüz var. Şimdi bunları tek tek bakalım örneklerle birlikte öğreneceğiz bunları.
Şimdi ilk olarak isimden isim yapan yapım ekine bakacak olursak, şimdi bir tane örnek verelim. Mesela gözlük. Gözlük kelimemizin kökünü kim bana bulacak? Gözlük.
Göz.
Göz değil mi? Bunun mesela nereden aldık? Mesela daha küçük parça ayrılıyor mu bu? Gö diyebiliyor muyuz?
Hayır, anlamsız oluyor.
Bir anlamı yok değil mi? Çünkü yani gözlük ne mesela bizim görmek için veya güneşten korumak için taktığımız bir alet, bir edevat. Göz ne? Göz de organımız, yani göz gözün üzerine takıyor. Bir anlam bağı var arada. Yani anlamlı olduğu için göz bizim ayrılmaz en küçük parçamız, yani kökümüz oluyor. Peki göz isim kök mü fiil kök mü? Bunu nereden anlayacağız? Mastar eki getireceğiz değil mi? Oluyor mu?
İsim kök, gözmek olmadığı için isim kök oluyor.
Evet, isim kök değil mi? Çünkü gözmek olmuyor. Ve bu bir, yani bizim organımızı niteliyor. Bir hareket bildiriyor mu? Bir olay bildiriyor mu? Hayır. Yani bu ne olacak? İsim kök olacak. Şimdi ne almış bu? Lük eki almış. Ne olmuş şimdi? Gözlük nasıl bir şey? İsim mi olmuş mesela? Türemiş olmuş ya, gövde olmuş. Yapım eki almış. Ama isim mi olmuş, fiil mi olmuş?
İsim olmuş.
İsim olmuş değil mi? Gözlükmek diyebiliyor muyum ben?
Diyemiyorum.
Hayır diyemiyorum. Yani bu ne olmuş? İsimden isim yapım eki almış. İsimden isim yapan yapım eki almış. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Mesela evsiz dediğimde evsiz kelimesinin kökünü bana kim bulacak? Söyle bakalım.
Ev.
Ev değil mi? Ev isim kök müdür, fiil kök müdür sence?
İsim köktür.
İsim kök. Neden?
Mastar eki alamıyor. Evmek diye bir şey anlamlı bir sözcük yok.
Evet. Evet, çok güzel. O yüzden evet, isim kök. Siz eki gelmiş. Siz ne anlamı katmış? Yani evi olmayan anlamı katmış. Yani anlamı değişmiş. Yani ev ile evsizin anlamı farklı. Hani bazılarınız diyebilir bu yapım eki anlamış. Ev bizim oturduğumuz yer, evsiz de evi olmayan anlamına geliyor. Yani anlamları tamamen farklı. O yüzden bu bir yapım eki. Peki ne olmuş? Evsiz isim mi olmuş, fiil mi olmuş?
İsim olmuş.
İsim olmuş. Yani ben ne diyeceğim yine? İsimden isim yapan.
Yapım.
Şuraya yazayım.
Şimdi buraya da ikinci şeyimize geçelim. İkinci kavramımıza. Şimdi isimden fiil yapan yapım ekine geçeceğiz şimdi. Başlığımızı atalım. Şimdi bunu da örneklerle bakacak olursak bir tane örnek yazalım. Mesela başlamak. Bunun kökü nedir? Başlamak. Bunun kökü nedir?
Baştır.
Baş.
Baş değil mi? Çok güzel. Baş derken yani kafamızdaki baş anlamında mı yoksa bir sıranın başı? O anlamda mı? Hangi anlamda?
İlk anlamında olmuyor mu?
Evet, o anlamda. Yani buna mesela başmak diyebiliyor muyum ben?
Hayır.
Başmak. O zaman ne olacak kökümüz?
İsim.
İsim kök değil mi? Yani burada gelen yapım eki de zaten farkındaysanız mastar çizgimizi koymuşuz. Yani ne olmuş kelimemiz? Kökümüz isimmiş ama oluşan türemiş kelimemiz sona mastar eki aldığı için isimden fiil yapan yapım eki almış ve fiile dönüşmüş. Yazalım. Bir tane daha örnek yapalım pekiştirmek için. Mesela dertleşmek dediğimde dertleşmek kelimesinin kökünü bana kim söyleyecek?
Dert.
Dert değil mi? Dert artık yani çok basit. Dert ne? İsim kök mü, fiil kök mü?
İsim kök.
İsim kök değil mi? Yazalım o zaman. Çünkü dert bir hareket bildirmiyor. O yüzden fiil kök değil. Sonra yine mastar almış. Yani kökümüz fiile dönüşmüş. Yani ne almış olacak? Fiile dönüştüğü için isim olan kelimemiz isimden fiil yapan yapım eki. Şimdi tahtanın bu tarafını silelim ve diğer iki başlığımızı yazalım. Üçüncü başlığımıza geçelim. Üçüncü başlığımız neydi? Fiilden isim yapan yapım eki.
Yine örneklere bakalım. Şimdi çalışkan dediğimde çalışkan kelimesinin kökü nedir?
Çalış.
Çalış değil mi? Peki çalış. Çalışmak oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor. O zaman ne olacak? Fiil kök olacak değil mi?
Fiil.
Mesela kan eki almış. Bu normalde gan eki ama burada sertleşme olmuş. Kan yapım ekini almış ve neye dönüşmüş? Kök, fiil olan kökümüz neye dönüşmüş? Çalışkan isme dönüşmüş değil mi? O zaman ne olacak? Fiilden isim yapan yapım eki olacak. Başka bir tane örnek verelim. Mesela açık dediğimde bunun kelimemizin kökü nedir?
Aç.
Aç.
Aç. Bu aç. Mesela karıştırılabilir. Fiil kök mü, isim kök mü? Ben açmak diyebiliyor muyum? Mesela kapıyı açtım, açmak. Fiil oldu değil mi? O zaman ne olacak? Fiil kök değil mi? Burada ık eki almış. Ne olmuş? Mesela açık kapı diyorum ben. Artık bir hareket bildiriyor mu? Açmak bir hareket bildiriyordu mesela. Ben kapıyı açıyorum. Bir iş yapıyordum. Ama açık dediğimde ne oluyor? Mesela açık kapı diyorum. İsmi niteledi değil mi? O zaman ne olacak? İsim oldu değil mi bu kelimemiz?
Kim olur?
Fiilden isime dönüştü. O zaman ne olacak? Fiilden isim yapan yapım eki. Burayı yine silelim. Ve son başlığımıza geçelim. Şimdi son başlığımız neydi? Fiilden fiil yapan yapım eki. Yazalım hep birlikte. Şimdi bir tane örneğe bakalım yine. Mesela anlatmak. Anlatmak kelimesinin kökü nedir?
Anla.
Anla.
Anlamak değil mi? Anlamak diyorum adı üstünde. O zaman ne olacak kökümüz?
Fiil.
Fiil kök değil mi? Fiil kök. E yine ne olmuş? Anlamak, anlatmak. Zaten burada benim mastar çizgim var. Yani anlatmak, mak ekini almış. O zaman bu ek ne olacak? Fiilden fiil yapan yapım eki.
Bir tane daha örnek verelim. Mesela koparmak derken <coughs> koparmak kelimesinin kökü nedir?
Kop.
Kop değil mi? Kop ne ama? Bir şeyi koparıyorsun, kopardın. Ne yaptım?
Fiil.
Fiilim bir iş gerçekleştirdim. O zaman ne olacak? Fiil kök. Yine aynı şekilde zaten mastar çizgimi almış. Buradaki ar eki de fiil kökümü fiile çevirdiği için yine fiilden fiil yapan yapım eki olacak.
Yapım eki.
Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.